Acısı normal. Acısı istedim zaten. Bak kabak gibi bir şey var. Tam çözemedim. Ablam burada temizliyor. Kapatıyor. Mantı gibi. Oo.
Yeah. Alright. Oh, so good.
I, I think. Bro, hello. You are going to gate? Ha, thank you so much. My name is Melih from Turkey. Abi arkadaş sağ olsun aldı. Yine otostopla başlıyoruz. Dostlarım günaydın. Sesim değişmeye başladı Hindistan'da. Şunu söylemem gerekir ki Delhi'de geçirdiğiniz her bir gün günde elli tane sigara içmeye, bir başka rivayete göre üç paket sigara içmeye bedel. Şey hissediyorum, gece yatarken kuru öksürük başlıyor ve ciğerlerime tozun yapıştığını hissediyorum. Sağ olsun o da arkadaşım maske hediye etti. <coughs> Yine gelmeden önce işinize yarayacak Uber işinize yarar, işliyor. Ben çok Uber'i kullanmıyorum. Önce durduruyorum motosikleti. Diyorum ki taksi değil deme diye soruyorum. Yok diyor. Ondan sonra haritada yeri gösteriyorum. Sonra devam. Bir de gittiği yere kadar gidiyorum. Oradan sonra bir daha. Baya bir kolay aslında. Yani kimse otostop çekmiyor ama muhtemelen yani gezgin, yabancı olduğumu anladıkları için de alıyor olabilirler. Bugün de gün içerisinde yine buranın sembolik haline gelmiş yerlerini göreceğiz. Gidene kadar da bakalım başımıza ne gelecek. Şimdi öyle bir yerden geçeceğim ki böyle orman gibi görünüyor. Abi şuradan bir şeyler atıştırayım ya. Şu egg roll yumurta yiyeyim kahvaltı niyetine. One egg roll. Bak. Abilerimiz burada çalışıyor bu arada. Sonra Melih hasta oldu. Abi acısız olduğunu da belirteyim de. Siz yine de şunları görmeyin. Burada da başka şeyler var. Şunu da deneyeceğim. Hello my brother. Bu da patatesli. Hamurun içine o patates harcını koyuyorlar bakın. Patates, maydanoz koyuyor, hop kapatıyor. Mantı gibi.
Başlangıç için iyi. Bildiğin yumurtalı, soğanlı, biberli krep gibi. Bizim yemek kültürümüzde çok da yabancı şeyler değil yani. O yüzden hiç zorluk çekmiyorum. Şunu yiyeyim, ilacımı içeyim, sonra yürümeye devam. üç buçuk kilometre. Böyle bir ormanın içerisine girdim. Kapısında bir koruma abi vardı. Merhaba abi. Abi oradan bak. Şeylere bakın, şunlara bakın, sincaplara. Her yerde bundan var Delhi'de. Abi şu sessizliğe bakar mısınız? Şu sessizliği o kadar çok özlemişim ki. Türkiye'den takip edenler varsa genelde hep kampa gidiyordum. Videolar hep dağlardan, bayırlardan, bu tabiatın ham halinin olduğu yerlerdendi. Şimdi buraya geldim bir kalabalığın içerisine. Bunu da tabii ki bir yüzleşme gibi yani. Hep böyle yerlere kaçıyordum. Şimdi tekrardan oraları anımsattı bana. İyi ki bu şekilde gelmişim. Şöyle bir de hayvan falan görsem var ya, efsane olur. Bakın hayvan demişken burada bayağı bir yılan varmış. Hindistan rat yılanı var. Kobra var. Bak dere akıyor. Ama <laughs> lağım gibi. <laughs> Ha tilki gördüm. Gel. Abi tilki. Baksanıza şunun güzelliğine. Atmosfer bir anda nasıl değişti. Vay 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 vay. Korna sesi gelmiyor. Yok insan sesi gelmiyor. Her yer yemyeşil. Vay, burayı çok sevdim. Doğaçlama yürümenin, gezmenin de güzel yanı bu. Böyle çok planım yok. Kaba taslak şuraya giderim, buraya giderim diye yola çıkıyorum. Sonra bir bakıyorum böyle sessiz bir yerdeyim. Şimdi bir yandan da podcast dinliyordum. Gönüllü Sadası diye Saadettin Ökten'le Kemal Sayar'ın, tavsiye ederim, o da güzel.
Abi şunun güzelliğine bakın. Güvercinler, sincaplar ve tavus kuşu. Yine Hindistan'ın önemli hayvanlarından tavus kuşu. Bunlar serbest geziyor böyle. Ana bak şimdi şurada bir kapı gördüm. Kimi diyor oğlum, deşecekler seni bir gün bir yerde ama. Ne var abi burada? Bir defa bir kirpi var. Dışkılamış buraya, dışkı bırakmış. Bu kadar. Havalandırma deliği var. Bu ne abi, sur gibi bir şey mi acaba? Abi çok güzel bir kuş gördüm. Bakın şuna bakın. Nerede o? Heh. Papağan. Lan. Bütün hayvanlar var. Abi bu tilki bayağı bir yakın geçiyor bana yalnız. Abi şu ineği gördüğüm zaman ilk başta geyik zannettim. Karaca, geyik gibi böyle bir hayvan. Sonra meğersem Delhi'de görülen bir inek türüymüş. Bakın. İri de bir şey ha. Gel. Dur bakayım. Neymiş abi bu ya? Bilmiyorum da buna bakacağım. Bir tane uygulama var dostlar. PlantNet diye. Bu uygulamadan fotoğrafı çekiyorsunuz ve oraya gönderiyorsunuz. Orada size hangi meyve, bitki, tür, ağaç ne olduğunu hepsini söylüyor. Buna da bakıp yazayım size. Gördüğünüz gibi kadınlar çalışıyor. Hayatın içerisindeler. Ya kalabalık olduğu için burası, yani kadınlar da bu şekilde çalışmak zorunda. İnşaatta çalışıyorlar, boya yapıyorlar. Yani şartlar gerçekten zor. Dostlar an itibariyle Kutup Minar'a geldim. Çok kalabalık. Turistik yerlerinde böyle bir dezavantajı var var ya. İnanın çoğu yere giresim gelmiyor. Şurası hep sıra, arka taraf. Hikayeye bak. He is Indian.
Yes.
For you how much money?
Thirty-five.
otuz beş rupi. For me
Six hundred.
altı yüz rupi.
Yes.
Bu var ya gerçekten ülkelerin acımasızlığı. Neredeyse yirmi katı. Biraz daha gavruk olsam aslında hiç sırıtmayacağım da şimdilik sırıtıyorum. Bak eğer kredi kartı, debit kart varsa yani cash ödemezseniz beş yüz elli rupide oluyor. Yine turist rehberleri var. Onlar da gelince hemen size karşı diyor ki gelin size eşlik edeyim. Evet. Hello. Arkadaşlar da buradan el sallıyor. Hemen turistler, turistleri görünce tabii ki rehberler de onlar da yardımcı olmak istiyor. Onlar da size eşlik edebilirim diyor. You are tourist guide.
No, I'm not.
You are not. Okay.
He's actually, he's really good.
Ha.
Shut the fuck up. He's really good.
<laughs> Evet. One person. Abi mutlu. Yüzü gülüyor. Thank you so much.
Sir, do you need a guide to visit a Qutub Minar?
Uh, uh, thank you. I don't need guide.
But sir, inside we have more than nine monuments. Is the World Heritage Site.
Yeah.
All the thing you can cover with guide.
Really, I search a lot. Thank you so much. Have a nice day. Abi çok sıcak oldu ya. Üzerimi değiştirdim. Bu arada yıl sonu gibi yani Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bu sezon Hindistan için iyi. Bu dönemde buraya gezebilirsiniz. Çok sıcak olmuyormuş. Bu ara gündüz biraz sıcak oluyor. Gece hafif serin oluyor. Thank you. Aramaya geçiyoruz abi burada. Çantayı kontrol ettir diyor. Hello.
Drone camera.
Yes, drone, but I don't use.
No, sir, inside not allowed.
And GoPro, my GoPro, but I don't use.
GoPro is allowed, sir.
Evet, can you give me any paper?
Yes.
Drone'u almadılar abi.
Name.
Yes. Evet. İsmimizi yazdık.
Safe here, sir, no problem.
Safe here, right?
Yes.
Thank you so much. Have a nice day. Delhi'nin her yerinde şu sincaplardan gördüm ama bunlar çok cana yakın. Bunlarla iyi anlaşmaya başladık. Gel. Gel. Şşt. Gel. Gel. Al. Aferin.
Bu minare Hindistan'daki en büyük ikinci minare. Ee, birincisi ise yanlış hatırlamıyorsam Fetih Minaresi. Müslümanların Delhi'deki son Hindu kralının yenmesi şerefine bu minare yaptırılıyor. Yaptırmaya başlanıldığı zaman yıl bin yüz on dokuz, bin iki yüz yirmi yılında da bitiyor. Yaptırmaya başlandığı zaman birinci kat yapılıyor. Sonra yaptırmaya başlayan, adını şu anda unuttum, şuraya yazarım, e, vefat ediyor ve ondan sonra gelenler de bu minarenin yapımına devam ediyorlar. İlk dönem Afganistan mimarisi görünüyormuş. Burada bu arada birçok zaten Müslüman kalıntıları var. Onları da ziyaret edeceğim. Tahminim iki saat kadar bir süre burada yeter. Yakından çekeceğim, ayrıntı vermeye çalışacağım. Birinci katta kırmızı taş kullanmış. Yukarılara doğru çıktıkça bakın, e, beyaz mermer kullanılmış. Dünyadaki uzun minareler arasında ve UNESCO tarafından korunan bir yer burası. İç tarafı gayet temiz. Bayağı bir turist var. Turistlere ilgili alaka da var. Ama benim en çok hoşuma giden bu tatlı hayvanlar. Elden de besleniyorlar böyle. Let's talk. What's your name? Git. Okay. Evet, burada böyle arkadaşlar. You are welcome. <laughs> Bu göbeğini sallayıp dans eden. Hello. Hello. Okay. Goodbye. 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 Abi çocuklar bayağı bir ilgili. Aklınıza bulunsun. Buraya gelirken böyle fotoğraf çektirmeyi seviyorlar. Sohbet, imza isteyen falan oluyor, öyle söyleyeyim yani. Bak. Tatlı patates. Bunlar da çok ucuz. dört beş lira. Thank you bro. Şunlar. Abi şu mantıdan deneyeyim ya. How much?
Fifty rupees per plate.
fifty. Can I get one? Spicy, no spicy. Evet abi. Lan dedim bana mı atıyor? Hamuru mantı hamuru gibi. Acısı normal. Acısız dedim zaten. Bak abi orada haşlıyor tekrardan. İçinde de soğanı alabildim. Kabak gibi bir şey var. Tam çözemedim. Alın abi. Gerçek Hindistan. Hello. Bakın abim şimdi yemeği hazırlayacak. Buradaki bıçaklar da demir testeresi gibi.
Abim burada omleti hazırlıyor. Hindistan usulü omlet. Burada Ali Puri'ler var. Ali Puri. Alu. Alu Puri. Evet abi. Burada pilavımız var. Üzerine toz yağıyor. Abim sütlü e, Hindistan çayını yapıyor. Merhaba abi. Oo. Yeah. What is this? Dal. Dal. Oo. Elinin lezzetiyle abim yapıyor. Bak burada tabldot usulü. Yemek tabldot usulü. Hello. How are you? Ve burada da böyle abi abim ekmeği yapıyor burada. Sıcak servis. Bak bak. Abim yükleniyor. Hayatın yükü ağır bazı insanlar üzerine. Bak. Hello bro. Hello.
Hello,
Çek çek. Delikanlı görsün alem. Hümayun'un mezarına gideceğim ama bilmiyorum yetişebileceğim mi? Burada abim de bir şey yapıyor ama ne yapıyor anlamadım. Herkes harıl harıl çalışıyor. Bak. Ben böyle kafaya göre gidiyorum ama nereye gittiğimi de bilmiyorum. Ara sokaklara girdik. Burası bayağı bir dışkı kokuyor yalnız ya. Berberler nasıl? Berber bak. Evet. Hindistan sokakları. Bu araba kaç? beş yüz yıldır mı burada? Ne kadardır burada? Baksana. Artık. Çok sefalet var ya. Çok fakirlik var. Dur lan şeyi de kaptırmayalım. Telefonu da kaptırmayalım. Dikkat et dediler. Şimdilik bir hırsızlık tehlikesi atlatmadım da şapkamı kaybettiğimi düşünüyorum. Çalınmamıştır muhtemelen. Şu korna işi mükemmel gerçekten. Basınca trafik açılıyor. Oğlum ben neredeyim ya? Nereye girdim ben hemşerim? İnşallah şu yerdeki de lağım değildir. Burada her flaşı açtığımda toz seviyesi görülüyor. Aman su serpmiştim abi. Aman abi. Su sıçratma.
Toza bak abi. Balıklar dikkatimi çekti ya. Sazan mı bu, ne bu? Aa, canlı lan bu. Yaşıyor.
सौ रुपये है ना, नब्बे रुपये
Sazan. Abim burada temizliyor balığı. Yani ablam burada temizliyor. Ekmeği kazanmak zor bu zamanda, insanca yaşamak zor bu zamanda. From Türkiye.
<laughs> बढ़िया तो ले लो।
From Türkiye.
हाँ,
Aha. This is.
This is
He bak. Bunu çiğniyorlar abi.
Chinese Chinese
Chinese. Bunu çiğniyorlar, bu sigara gibi like.
नहीं, ये बना हुआ
He. Bunu böyle alıyorlar abi.
रख लो यहाँ।
Ağzına atıyorlar. Aa, okey. Okey. Abi görüyorsunuz hayatları. O abinin, abinin ağzına attığı şeyi de filmde görmüştüm. Böyle ağzı uyuşturuyor. Bizdeki Maraş otu gibi bir şey. Bakın abi rişkalar. Burada beden gücüyle çalışmak normal bir şey. Abilerimiz de bisikletle yolcu taşıyor. Yes yes. Channel say hello.
Hello.
Adam sağ olsun ya, geldi durdu aldı. Şimdi götürüyor. Para istemem de gel dedi. Gelelim Hümayun'un türbesine. Hümayun Şah vefat ettikten sonra dokuz yıl sonra eşi, yani Bega Begüm, bir diğer yerde Hacı Begüm diye de yazıyor. O, o eşinin yüzü suyu hürmetine yaptırmış. Hello, how are you? I'm fine, wait. İnsanlar böyle gördüğünüz gibi. Buranın hemen sağ tarafında da güzel bir park var. Oraya da giriş iki yüz rupi, buraya giriş altı yüz rupi. Tabii yine aynı tarife. Turiste altı yüz, yerli otuz beş rupi, kırk rupi o civarlarda. Abi şöyle bir şey söyleyeyim. Kapanmasına yarım saat var. O yüzden girmeyeceğim. Ama gösterebilirsem size drone görüntülerini göstereceğim. Heh. Ne oldu? Ha oğlum. Ha. Ha. What is this? Temple.
Dur oğlum dur. Ha, Hinduizm. Ha. Burası da bir Hindi tapınağı. Heh. Ne oldu oğlum? Heh. Abi tuktuğa bindim. Bunlar da bayağı bir uygun. Kesinlikle pazarlık yapın. Fazla isterler dediler. Bana da yirmi e, rupi ver dediler. Yani yirmi rupi de ne kadar ediyor biliyor musunuz? on otuz kuruş yani altmış kuruş falan yapıyor. altmış kuruşa üç dört kilometre rahat gidiyorsunuz. Tabii dediğim gibi bazen kim kime kaptırırsa o yüzden dikkat etmek gerekiyor. Ben de şimdi böyle bebelerle beraber pişt, pişt, bebelerle beraber şimdi gidiyorum. Oradan e, üniversiteye geçmem gerekiyor. Arkadaş da amcasıyla beraber bir yemek organizasyonu yapalım dediler. Bilmiyorum yetişebileceğim mi ama çocuğa da ayıp oldu. Eğer yetişebilirsem onlara katılacağım. Hızlı bir geçiş oldu ama buraya daha önce gelmiştim. Arkadaşın evine geldim. Bana hemen geldiğim gibi suyla şöyle bir tatlı ikram ettiler. Görünüş helvaya benziyor. Şu e, kendileri Budist. Şu resimleri de kendileri yapmışlar. Şimdi bir atıştırayım bakayım tadı nasıl. Evet. Helvaya benziyor. Çok güzel.
You
Abi hemen yeni bir şey daha geldi.
Rice. You have to this.
Uh, what kind of food? In, in.
It is made of curd, pudding type thing, yeah, and some fruits, and
Bayağı karışık görünüyor. Yoğurt, nar tanesi.
its name is
Evet, name of
Dahi bella.
Dahi Bhalla.
Dahi Bella. Yemeğin adı Dahi Bella. Deneyelim bakalım. <clears throat>
Madhur, do you want it? मेरे से ले लेना, मैं थोड़ा सा खाऊंगा।
Tatlı bir şey. Abi <laughs> gerçekten tarifi çok zor. Abi pilav tane tane görünüyor. Bak. Bak bak. Bakalım. I think it's... Bakın burada pilav elle yeniliyor.
Oh, nice. You want spoon?
Some. No, he is doing something else.
Yeah. All right. Oh, oh, so good.
I I think uh, little white, little black pepper.
Black pepper.
But uh, I
Sprinkle. Oh, nice.
like this and
Oh, beautiful.
Mm, it's tasting nice.
Different.
सही में?
Yeah.
Abi şimdi deniyorlar. Biraz sıcak, dikkat et.
Hmm. It's really good. Good work.
<laughs> You are, you are welcome.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
You are welcome.
Shukriya.
Şükriye. Teşekkür.
Shukriya means dhanyavad.
Yeah.
Dhanyavad in Hindi is dhanyavad.
We, we say afiyet olsun.
Shukriya. Thank you.
Enjoy meal. Afiyet olsun. Abim de dal yaptı.
This is dal.
Böyle bir yemek.
I show you in my hands.
Siyah mercimek yemeği gibi bir yemek.
And this is.
Evet, yemeklerimiz hazır. Bugünü böylelikle bitirelim. Yarın devam edeceğim. Biraz da yoruldum. Hindistan yolculuğu tüm hızıyla devam ediyor. Mümkün olduğu kadar mesajlarınıza geri dönmeye çalışıyorum. Takip edin. Bakalım ilerleyen videolarda nelerle karşılaşacağız. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.